Merhaba arkadaşlar. Ha pardon. Merhaba arkadaşlar. Yeni Game Channel'a hoş geldiniz. Yeni bir Hunger Games videosunda beraberiz ve Baturay karşımda ve orada Baturay skin değiştirdi ama daha göremiyorsunuz. Baturay, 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 Baturay.
Bayağı önemli bir şey. Da- Diamond buldum.
Binaya gidiyorum ben, binaya. Binaya gidiyorum. O binaya girdiler. Arkamda mısın?
<laughs> Hayır, ben gidiyorum.
Binaya gittim ben. Otele.
Havaalanına gidiyorum ben de.
Arkamda adam var. Oh, chest vardı orada, unuttum. Şurada chest var. O balta.
Enes, havaalanına gidiyorum.
Git. Ben baltayla bir adam öldürdüm. Bu ne lan? Oğlum siz bela mısınız lan? Ne git lan. Oo. Oo, arkamda adamlar var. Aralar. Deli lan bunlar. Birbirlerini yaktılar. Oo, ölmedi şerefsiz. Baturay yaşıyor mu?
Evet, burada bir adam var.
Burada da var. Beni kovalıyor. Şerefsiz.
Aldım adamı. Diamond çıktı. İki diamond'ım oldu.
Baturay dayan.
Stick de var. Stick de var. <laughs>
Ben yaşamaya çalışıyorum, dur. O uçurdu beni. Vurma lütfen. Bokunu yiyeyim, vurma. Bokunu yiyeyim. <laughs> Hayır.
Enes, ben ortaya dönüyorum. Yaşa.
Yaşamaya çalışıyorum. Yaşayacağım, yaşayacağım. Az kaldı. Adamlar peşimde.
Bir stick daha bul, sana da iron kılıç yapacağım Enes.
Adamlar peşimde Baturay. Baturay, adamlar peşimde. Vuracak adam. Lütfen vurma bana baba. <laughs> Hadi ya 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 ya.
Ortaya gel, ortaya gel çabuk.
Çok ağladım ben ya. Yeter bu kadar.
Ortaya gel.
Biraz daha cool olmam lazım.
Ortaya gel.
Geliyorum, yaptın mı?
Yapacağım şimdi, yardım et.
Yap lan. Peşimde adamla geliyorum.
Gidiyorum ortaya. Tamam, gel çabuk.
Ne imansız adammış lan bu. Geldim. Neredesin? Yaptın mı?
Yapıyorum. Gelmiyor, lagdan gelmiyor.
Baturay geldim. Hadi çabuk yap. Adam var.
Geldi.
Baturay yanıma.
Neredesin?
Ya.
Aşağı atla.
Help me baba. <laughs> Beni mi izliyor? Aldın mı? Al onu Baturay.
İttir beni, ittir beni.
Beni vurursa öleceğim. Vurursa öleceğim.
Aldım.
İyi. Oh be. Yemek var mı?
Var bir şeyler galiba etraf.
At çabuk, at yemek. Yemek at.
Bekle, bekle.
Al git.
Lan at.
Neredesin?
Arkandayım.
Al.
Hay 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 hay. Olta bo, ot bol var mı bol?
Bekle. Kılıç yapacağım sana.
Yap çabuk yap yap. Ha.
Ya yok oluyor ya.
Hadi çabuk otur. Hi ha hi. O kadar yeter.
Heh. Al. Al şunu. Al.
Oh my god.
Al şunu da. Bu sefer oyunu ben e,
Yiyecek ver. <laughs> Yemek at bana. Bir de yay at, yay yay.
her sefer
Bov at bov yay bov va bov.
al şunu.
Çok aksiyonlu başladık.
Bu sefer ben götürdüm lan. Hep sen başlatıyordun oyunu.
Ah ya. Yemek atsana bana.
Tamam dur. Ortada bir diamond çıktı. Gittim havaalanında bir tane sandık açtım. Şey çıktı içinden.
Gel gidip adam avlayalım hadi.
Taş balta çıktı içinden.
Hmm.
Taş baltayla bir adam öldürdüm. Adamın da bir tane diamond'ı varmış. Bir de çubuğu. Al.
Gel adamlar var.
Tamam bekle.
Yerin altında adamlar.
Lan oyunun en başına diamond kılıç yaptım lan.
Otur, iki adam var.
Üç kişiler lan, kör müsün?
Ya ya. Vuramadım.
Gel gel, onu bırak, şu ikisini alalım. Aa, yiyeceğim azalmış.
<laughs> Ölme Baturay. Gel şu ikisini alalım aynen.
Beni bu ol- oltala beni oltala.
Oltam yok benim.
İttir beni o zaman.
Neredesin? Sen beni ittir.
Hayır. <laughs> Sen yürek mi yedin oğlum? <laughs> Yalnız başına bana dalıyor.
Oğlum <laughs> benimki daha iyi.
A- Atlayamadım ya.
Oo bekle, dur dur dur. Ne oldu lan? Havada kaldı.
Bug oldu. Allah, nerede adam? Ha burada.
İleride.
Şurada bir tane daha. Beni vurdun be.
Lan seni. <laughs> Peki. Vuramadım ya.
Ha, Mert burada bak. Takım olalım mı demişti ya oyunun başında.
Ha yazık.
Kusura bakma Mert. Neyse bırakayım mı lan?
Üzgünüm, üzgünüm dostum.
Bırak. Yok bırak bıraktım bırak.
Birini aldım.
Tamam.
<laughs>
Gel Mert'i kovalayalım.
Ya yazık lan. Mert'i bırak lan.
<laughs>
Mert. Dur Mert.
Gelir bizi öldürür sonra oğlum, kovala.
Mert team. O benim puanım bire inmiş lan. Ya tabii biz U S'de miyiz?
Ee, bilmem. Aa lag oldu. Çok fena lag oldu.
Mert uçtu. Mert takımı kabul etmedi oğlum.
Yürü gel dövelim.
Ölecek. Ben sandık buluyorum. Sen öldür. Ay ay ay.
Oğlum burada çok adam var şehrin içinde.
Benim oyun çöktü. Heh, dur. Wow, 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 wow. Çorlamışlar.
Mert'i kovalıyorum bakalım nereye kadar kaçabilecek.
Nereye gittiniz?
Ee, bilmem. Bir yerlere geldik işte.
<laughs>
Tren rayına geldik. Trene gel.
Ben bir eve e, eve çıktım, sandık alıyorum. Oturay ölme sakın ha. İyi durumdayız. İki kişi dalarsa sakın dalma.
Arkamda adam var, iki kişiler.
Oha iyi biz kaç kaç Baturay kaç, ortaya koş.
Ok attı, ölüyorum.
Baturay.
Öldüm.
Yalan.
Vallahi bak. Adam ok attı lan.
Ya Baturay ya.
<laughs>
İyi yardım et bana hadi.
Ağzıma etti okla.
Nasıl oğlum? Kaç kez vurdu? Bir kez mi vurdu lan?
Diamond kılıcı bı- bıraktı burada gerizekalı. Yaktı, Diamond kılıcı yaktı.
Niye?
Aldı. Tüh be, aldı.
Nerede nerede nerede? Al, öldüreceğim onu. Nerede?
Trenin oradalar. Trenin orada. Aldı Diamond'ı ama tam yakıyordu.
Takım mı? Takım mı onlar?
He. Yok abi.
Şimdi bana Baturay.
Dövüşüyorlar.
Dur ya, gideceğim. Trenin orada lan. Benim benim ben onlara yakın, ha gördüm. Kim aldı? Adam kendini yakıyor manyak. Ne oluyor lan? Ne kadar beceriksiz.
Hadi lan Enes.
Ne kadar beceriksiz bir okçuyum lan ben. Bu mu Diamond'lı olan?
Hadi al. Ha. Yok, diğeri de olabilir, bilmiyorum. Vur şunu oğlum.
Tubas. God of War.
Sağında sandık var ha.
Kratos.
Neyse bırak onu.
O gitti oğlum. O boştur. Boş zaten. Benim zırhım ondan iyi, alabilirim.
<laughs> Beni nasıl aldılar ya? Benim zırhım kötüydü gerçi.
Sen sana zırh atabilirdim.
Durdun Enes. Yandın.
Lan niye böyle oldu ki?
Burada bir kişi daha var.
Nerede?
Karşılaşacaklar şimdi onlar, dur. Aa, diğeri öldü galiba. Heh, heh, aldın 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 aldın. Diamond kılıcı buraya atmış, gel. Çakala bak.
Nerede Diamond? Nerede?
Çakala bak. Gel gel gel, arkana dön, arkana gel. Arkana gel. Gel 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 gel, bak çakala bak ya. Dur dur dur. Geri gel, bir daha gel. Bak.
Ha, ha gördüm şerefsiz.
Ç- çakal ya.
<laughs> O iki tane diamond varmış herifte. İki diamond'ım oldu. Oha otuz bir ok. <laughs> Neyse.
<laughs> Oğlum gel, burada bir şeyler var daha.
Alacağım da.
Iron kılıcı bırakma zaten burada. Oğlum çakal adam ya. Diamond'ı atmış öleceğini anlayınca.
Sen görebiliyor musun eşyaları?
Ha, biftekler falan var. Yi
Adam gelirse söyle.
Bakayım bir. Yok kimse. Yiyecekleri al. Altın elma mı var orada? Orada ne? O ne? He, havuçmuş.
<laughs> Altın avuç.
<laughs>
Kimse. Bu ne? Hmm.
Yiyecekleri topladın mı hep?
Yiyecek. Ben bir sürü gemim var benim ya.
Senin zırhına bakayım. Ha iyi, tamam. Dur et- adamların durumuna bakacağım. Bir sen burada kal.
Sanki gidemiyorum zaten.
Gidiyorum
Olta nerede lan?
ben. Ee, burada iki tane takım var.
Olta var mı?
Ya olta vardı bende. İki kişiler dandikler, çok dandikler.
<laughs>
Binaların olduğu yere gelirsen bulursun onları.
Tamam.
Bakayım başka. Evet, hepsi binaların orada. Hepsi.
Ha.
Dört, dört kişi var binaların orada. Abi bir tane.
Oğlum keşke ölmeseydin lan. Ben proluğumu konuşturacağım yine.
Evet.
Dur.
Onun çok okla öldürdüler beni zaten sırf kaçarken. Bir de yiyeceğim azalmış. Hiç onu görmemiştim. Canım da olmadı.
Oğlum kaçacaktın oradan. Niye kendine güvendin ki?
Adamın peşindeydim.
Kaçacaktın.
Ya arkamdan biri geliyormuş. Yapıştırdı iki tane bana o zaten.
Ha.
Sonra okla vurdular beni Mert'le beraber.
Mert.
Aa üstünde bak sağ, solunda iki kişi var solunda.
Vay şerefsiz.
Solunda. Ortada. Ortada üstünden ok atıyor bir tanesi de.
Lan biri çağrı attı. Git lan.
Bana da.
Ali.
Arkanda iki adam var. Çatıdan da ok.
İki kişi mi?
Hı. Ama diğeri uzakta. En, en yakınındakini alabilirsin. Ama çatıda bir tane okçu var. Seni vurmaya çalışıyor.
Gidin lan.
Enes alırsın. Hadi. Süper.
Aldım.
Kaç canını dol canını doldur falan bir şey yap. Gel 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 gel.
Kaçma lan.
Gel gel gel. Kaçıyor Enes gel.
Vurdum lan.
Çabuk Enes. Koş koş koş. Nerede?
Nereye gitti?
Nereye gitti lan? Ben bile kaybettim.
<laughs> Oyundan çık.
<laughs> Ha burada burada burada. Gel gel gel. Gel gel.
Gel sen buraya gel.
Görüyorsun değil mi?
Ha. Şerefsize bak. Vurup kaçmak var mı lan?
Yedi o adam ya. Gitti o adam tamam. Sen onu kovalamaya devam et. Sol taraftan.
Nereye gitti?
Ay, sağa dön sağa dön sağa dön. Düz, düz devam et.
Burada.
Evin arkasından göreceksin. Ormana gitti bak.
Hı, bu mu?
Ha, devam et devam et devam et. Sandığın oradan geçti. Ş- şehire geri dönüyor.
Gördüm.
Soldan gitti. Evin arkasından dolan.
O oyun oyun kastı benim, dur.
Soldan. Heh, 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 heh.
Oyun kastı oyun, dur.
Ormana çık, ormana çak. O- Ormana çık. Çak.
Ormana çakayım ben.
Ormana çak. <laughs> Dünyanın son <laughs> dünyanın sonuna geldi.
<laughs>
Cam, camlı yerlere geldi. Yakaladın adamı.
Lan.
O adam atlattı seni. Artık çok geç bence.
Niye niye koşamadım ben?
Neyse siz kovalamaya devam edin. Ben diğer adamların durumuna bakacağım.
Bak.
Hadi lan yakaladın.
Adamın tahta kılıcı var lan.
Bir daha kaçırmazsın artık. <laughs> Yemek falan yiyor yolun ortasında.
Ulan. Zırhı var mı lan? Diamond'ı alayım dur.
Yok Diamond var. Diamond'ı al evet. Bot yaparsın.
İki tane diamond kılıcım var lan.
Diamond kılıcı kır bot yap. Oğlum Iron Sword'u niye atıyorsun? Diğerlerinin daha tahta kılıcı var biliyor musun?
Nerede Iron Sword? Adam gelirse söyle bana.
Dur. Diğerlerinin mekana bakıyorum. Tünelde. Tünelde tünelde. Sana yakın bir tanesi.
Tünelde mi?
He, biliyorsun değil mi o tüneli?
Hı.
Bak bak gel gel gel. Aynen dümdüz gel. Tünelde duruyor. otuz saniye kalmış lan deathmatch'e. Gel gel karşına çıkacak. So solunda. Solun sağında pardon sağında. Bak saklanıyor saklanıyor senden saklanıyor.
Nerede lan?
Düz gel düz gel. Lan geri gel geri. Adam seni atlattı lan resmen. Geri dön geri dön şimdi geri dön geri dön geri dön geri dön.
Burada mı?
Bak bak geri dön. Neyse lan deathmatch başladı hadi.
<laughs> Ha gördüm.
Kaç, kaçtı adam senden.
Gördüm. Kaçtı ama. O kaç kişiyiz? Alırım ben ya.
Ya hep bizdendik ya.
Yok biri iyi.
Kim iyi?
Adamlara diamond kılıç atayım mı lan?
Aha, at. Vuracak seni, vurdu.
Vuramadım, ben vurdum.
Ha.
Mal bu ya.
Diğer adam sizin kavganızdan faydalanıp bir şey yapacak size diyeyim ben.
Ne oluyor lan?
Enes alamazsan yuh.
Lan git gerizekalı.
<laughs> Enes gözünü seveyim ölme.
<laughs> Nerede lan?
Oha deathmatch'te adamlar nerede diye soruyor bana. Yerde şey e, iron kask falan var, onu alsan iyi olur.
Oğlum adam ölecek, neyse boş ver. Nerede lan Iron Kask?
Orada.
Hani?
Ok atıyor.
Ha, atsın. Vur lan vur. İzin veriyorum hadi. O iki tane diamond oldu.
Hadi al kask tak. Sandık açıyor salak. <laughs> Geldi.
Kask nerede lan?
Kaskı aldın lan sen.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Alın patates. Da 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 da. Bay bay arkadaşlar.
La her boku.